Hayır, bu sefer ben ebe değilim. Geçenki videoda hep ben ebe oldum lan. Üst üste iki kere ebe oldum ha. Allah! Adam doğdu. Lan iki kişiler bunlar. Lan bunlar iki kişiler.
Nasıl ya? Ay.
Kaç lan kaç. La diğeri oradan geliyor, bu buradan geliyor.
Hadi bir tane.
Allah. Allah. Ben yakalandım.
Neyi başaramadın?
Ben yakalandım.
Tüh.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün Guesty oynuyoruz. Yanımda Eren ve Nesrinaz var.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhabalar. Hadi bakalım. Başlıyor. Kıpırdama, yara bandını takamıyorum.
<laughs>
Polis hala cevap vermiyor mu? Cevap vermiyor. Ay, şurayı da izletme ya artık.
Nesrin adı de atlaya bassana.
Benimle konuşmak için sohbet menüsünü tıkla. Hadi artık başlayalım ya. Lanet olsun adamım.
Hadi ya.
Lanet olsun adamım.
Kimse de atlaya bas basmıyor, başmıyor.
Hayır ya, ben olmayayım.
Hey adamım.
Ben de olmayayım. Kim olursa olsun ya.
Ya sussanıza.
Ebe olmak istemiyorum. Ya niye öldürüyorsun?
Burada rol yapıyorum. Susun lan.
Ha, özür dileriz.
<laughs>
Burada gerçek bir sanatçıya aa misafirmişim.
Evet adamım, ben şu an hayatta kalanım. Ben hayatta kalıyorsam
Ya hayır ya.
Bu ne be?
herkes hayatta kalabilir. Lanet olsun.
Ben ne yazık ki virüslü.
Evet, şu an başladık. İstiyor ki.
Neyse bari bizi yakalayamazsın.
İstiyor ki beyaz anahtar. Beyaz anahtarı nereden bulacağız?
Allah, öldüm bile. <laughs>
Uy, beyaz anahtar yok.
<laughs> Hadi ya.
Ula bu ne?
Topal bir fare gibiyim aynı.
Arkadaşlar anahtar bulan var mı ya? Aha, kitap buldum.
Keşke bir an önce başlasam ya.
Mavi ana mavi kitap buldum lan. Allah! Doğmuş lan adam.
Ne işe yarıyor ki?
Oklava buldum, oklava buldum.
Kim?
Neyse üst kattan bakalım. Aha, bu oklava istiyor. Hemen oklavasını verelim.
Hadi bakalım nerede?
Merdane. Merdane istiyormuş. Merdaneyi verdik.
Şunu da öldüreyim hemen.
Lan bu misafir miydi?
Hadi Kıbrıs polis buraya gel. Kıbrıs polis buraya gel.
<laughs>
Ay yanlışlıkla ya. Of, vallahi ne oluyor?
<laughs>
La Allah belan. Ne oluyor şu an? Ne oluyor lan şu an? Can çekiyor lan. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar Kıbrıs polisleri takıldım ben. Sıkıştım.
Kaç oradan kaç. Kaç oradan aslanım.
Kaçamıyorum.
Aslanım kaç oradan
Bekle, birazdan
Kaçamam
aslanım.
olacak.
kurtulamam, kaçtım.
Evet, şu an mor anahtar buldum.
Loyal de öldü.
Şurayı kapatayım da.
Kaçamam kurtulamam. Yukarıda birilerini görüyorum.
Sen de mi kötü kadınsın lan?
Evet.
Nesna zaten ilk baştan öyleydi.
Vay hain. Erkenden yakalanmış. Lan mor, ana, mor anahtarı buldum işte. Açsana kapıyı.
Hemen geliyorum. Hemen nerede o mor oda?
Yok yok, morada falan yok buralarda arkadaşlar.
Keşke yerimi
<laughs>
Hemen geliyorum. Kıbrıs polisinden kaçamazsınız, kurtulamazsınız.
Buradan atlanmıyor mu ya?
Ben size söyleyeyim baştan.
Kaçaman kurtulamam kuzum.
Aa, burada kimler varmış?
Yok yok, burada kimse yok.
Hadi bakalım.
Burada kimsecikler yok.
Tüh, kaçırdık. Kıbrıs polisinden kaçaman, kurtulaman.
Yok la, burada kimse yok. La burada kimse yok.
Erencim öldü.
Öldürdün ya beni.
<laughs> Ben öldürmedim lan, herkes şey. Enfeksiyonlu. Kaçaman, kurtulaman Kıbrıs polislerini.
Ya sizin Allah belanızı vermesin ya.
Bir tek kim kalmış? Ee, Eray amcam kalmış. Gel bakalım buraya Kıbrıs polisi.
Üf, ne kaçtım, ne kaçtım, ne kaçtım. Aha.
Hadi bakayım.
Al lan şunu.
Aha orada.
Yok yok, burada kimse yok.
Hadi bakalım buraya gel.
Vallahi yok burada kimse ha.
Kıbrıs polisi gel buraya.
Lan pembe anahtar nerede ya?
Neredesin?
Yok, burada kimse yok ki.
Hadi bakalım öyle olsun. Bakınalım buralara. Aa, birini gördüm orada.
Aa, ne oldu ya? Nerede gördün?
Seni gördüm.
Nerede?
<laughs> Buralarda.
Nerede görürsün beni? Bre susak, neredeyim ben?
<laughs> Geliyorum.
Gelme gelme, yok kimse burada. La iki kişi. Allah belanızı vermesin. Üç kişi peşimde.
Kıbrıs polisinden kaçaman kurtulaman.
Ben kaçarım aslanım.
Oradan gitmeyecektiniz. Kıbrıs polisleri niye oradan gittiniz ya? Ay Allah, Kıbrıs polisleri.
Hadi bakalım.
Kaçaman kurtulaman.
<laughs>
Ne kadar ayıp ya. Ne oluyor? Eren bu sen
Ay.
neredesin? Güzellik.
Hiçbir yerde değilim.
Nerede?
Hiçbir yerde değilim.
Allah Allah. İnşallah seni şimdi bulabilirim. İnşallah dedim ben.
Bulamaz.
Emin misin?
Evet. Hayır, emin değilim. Eray'ım.
Neyse şundan tokalaşayım bir.
<laughs>
<laughs> Neredesin ya? Seni şöyle bir elime geçirsem.
Yokum la işte. Allah Allah, ne zorluyorsun? Yokum lan.
<laughs> Anlayan anladı.
Kıbrıs polisinden kaçamam kurtulaman.
Yokum lan burada.
Giremiyorum.
Ula yokum diyorum, yokum. Aa.
Biriniz şu merdivenlere gelsin.
<laughs>
Yokum deyince niye peşlemek zorundasınız ya? Yokum işte.
Yokum gelir.
Kıbrıs polisi ya. Bunlar da hep aşağılarda geziniyor kendi kendine. Hiç seni peşlemiyorlar. Kıbrıs polisleri ya.
Allah Allah. Onlar nasıl Kıbrıs polisi?
Aha. Onlar Kıbrıs polislikleri görevini. Geliyoruz. İnşallah şimdi seni yakalarız.
Siz beni yakalayana kadar Allah belanızı vermesin. Üç kişi geziyorlar bir de ya. Üç kişi geziyorlar ya. Yuh ya.
Gel bakalım buraya Kıbrıs polisi.
Nereye gelem aslanım?
Yanıma gel de öldürek.
Yanın neresi senin ya?
Aşağı gel.
Aşağıdayım zaten.
Yalancı.
<laughs> Ho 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 ho.
Merdivenlerin orada Kıbrıs polisinden. Eren sen de Kıbrıs polisi misin?
Yok ben öldüm.
E, herkes Kıbrıs polisi oluyor.
Sen ölünce de... Ulan Allah kahretmesin beni ya.
Lazere değilim lazere. Kuzum.
He. Anladım Kıbrıslı.
Kıbrıs polisi olamadım.
Olsun. Seni böyle de severiz.
Çaktırmayın arkadaşlar. Ben burada yokum, görmediler beni. Ben burada yokum.
Neredesin?
Yokum yokum. Yokum lan, gelmeyin işte ya. Yokum ya.
<laughs>
Zorla geliyorlar peşimden ya.
Allah Allah. Bir yakalayamadık ya.
Beni yakalamak o kadar kolay değildir aslanım.
Neredesin Kıbrıslı? Ulan Kıbrıslı. Yaktın bizi Kıbrıslı. Üstten biri yakalayabilir mi? Kıbrıslılar.
<laughs>
Oy hayır.
Burada da hiçbir şey yokmuş. Burayı boşuna mı koydular ya? Allah Allah.
Oh Kıbrıs polisi ya. Bir türlü yakalayamadık.
Evet bitmedi artık.
<laughs> Evet ya, yemin ederim. on saatten beridir Kıbrıslı'yı yakalamaya çalışıyoruz. Neredesin?
Yokum.
Güzellik.
Gerçekten yokum arkadaşlar yani.
Yol var. Varsın ama bize gözükmüyorsun.
Dikkat edin bebeklerim.
Aa, nereden bildin?
Çünkü ben müneccimim falan diyorum.
Hay Allah.
Neredesin ya?
Yokum arkadaşlar.
Kıbrıs.
Gerçekten yokum ben. Ben burada yokum.
<laughs>
Sen burada varsın.
Biz buradayız. Allah.
Kıbrıslı.
Allah Allah ya.
Allah Allah ya.
Bizim neyimiz var pardon.
Bir türlü bulamadım.
Bizim neyimiz var pardon.
<laughs>
Aha.
Bir tuzağıma yakalansam da. Aha. Biri bir tuzağımıza yakalandı.
Ulan bilerek yakalandım, bir bitmedi tuzak be.
<laughs> Var ya Allah geliyorum.
Koşun Nesli bitirin artık.
Ay inşallah.
Yakalarlarsa bitirirler. <laughs>
Neredesin Kıbrıslı?
Adamlar beni yakalayamıyor diyor, oyundan çıktı. Allah belanızı vermesin.
Aha Kıbrıslı aşağıda.
üç yüz tane trap koymuşlar. Ulan hainler ya. Bu kadar hain olunmaz ki ya.
Kıbrıslı ya gel.
Nereye geleyim ya?
Yanıma yakalayayım artık.
Yanıma yanıma.
<laughs> Kıbrıslı.
Aklımıza kötü şeyler geldi değil mi hemen? <laughs>
Evet. <laughs> Anlayan anladı. Kıbrıslı. Hello.
Hello canım. Hello. How are you?
Hello. Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi ya. Hayır. Hello Kıbrıslı.
<laughs>
Ya hayır ya. Hayır ya. Ya ben böyle bir şey görmedim ya.
Bir bitmedi be.
Yakalayamıyoruz abi. İnanılmaz yemin ederim ya.
O da kaçamıyor zaten.
Son beş saniye ya. Lan mor anahtar istiyor.
Ay şükür
Mor anahtar
Oh.
gerçekten.
nerede ya?
Çok şükür ya. İnşallah biz kazanmışızdır.
Tur bitti. Misafir kazanmış galiba. Evet, siz kazanmışsınız Nesrin Az ama beni yakalayamadınız.
Tüh. Oh be.
<laughs> Ay çok iyiydi ya.
<laughs>
İki buçuk saat gerçekten yakalayamadınız ya.
Kazandık en azından.
Yazıklar olsun. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı.
Çok zordu ya.
Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum
Bye bye.
Bay bay.
atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.